Hadi kolay gelsin. Sağ olun arkadaşlar. Tepkileri göreceğiz be ya. Özlem teşekkür ediyorum. Sağ ol. <laughs> Uşaklı hemşerim kolay gelsin. Sağ ol Özlem, teşekkür ettim. Arabamın havası da olsun. Üst düzey blokor. Ben de Uşak Sivaslı. Ha, blokor İtalyano. Vas. İyi akşamlar hemşerim. Sağ olun, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Hangi ilin şirketi? Ben Mersin firmasındayım. Aleykümselam Tatar abi. Aksaray'dan selam olsun. Selam ben geldi. Hoş geldi. Abi. Al çek. Abi deyince hepiniz bak.
Dayanamadım. Kahrolsun, dayanamadım.
<laughs> Abi deyince hepiniz baktınız. Ama şey yap.